Ne iş yapıyorsun? Adın ne?
İsmim Saliha, doktorum, çocuk psikiyatristiyim.
Aa, ne kadar güzel. Ayağına sağlık.
Teşekkür.
Hoş geldin cahil. Biraz da cehalet. Bak.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor kardeşim.
Çalışanların adaletli olduğunu düşünüyor musun gerçekten?
Evet. Niye?
Yanıma bu teyzeyi koydular.
Aşk olsun.
Bütün güzel kızlar arkada ama Hasan Can.
Hayatında bu kadar çok tahsili bu kadar yakından görmemişsindir. Belki senin de ortalamanı yükseltir diye yanına böyle birini layık görmüşlerdir. Saçları neden Hitler gibi yaptın kardeşim?
Abi ben bu tıraşa bin lira verdim senin programlara çıkıyorum diye. Normalde bizim semtte dört yüz lira tıraş, ben burada oldum bin lira verdim abi.
Bin lirayı buraya koysaydın o bin lira para daha güzel dururdu burada, öyle söyleyeyim. Doktor hanıma sizinle yan yana geldiğim için çok mutluyum der misin? Rehabilite etmiş olalım seni.
Sizinle işte e,
Bir dakika, mikrofon verin. O da o zamana kadar Türkçesini geliştirsin. Sizinle yan yana geldiğim için çok mutluyum.
sizinle yan yana geldiğim için o kadar mutluyum ki anlatamam.
Bir alkış! Evet, Hasancan Rehabilitasyon Merkezi.